Ahmet. Düşme ya. Kurban olayım Uğur Ahmet'im. <laughs> Ay.
O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha.
Tik tak tik tak, farklı bir bomba. Ara sokaklarda iş koyan kolpa. Fark ederse kahrolayım, zonta yine zonta. Mavi sömek kimdeyse benim gönlüm onda. Silah durmaz donda, şarjım yüzde onda. Babanızı sikecek bir gün anakonda. Zırıltıyı sar sar hemen bana yolla. Kırmızıda üç kez düşünüp geçiyorsun lan. Siyah film cam, seni tutuşturacağım. Eski hip hop cemleri sana unutturacağım. Azrail'le seni son kez buluşturacağım. Organize bir rap kültürü oluşturacağım.
Hepsi yaptım karardım, bu gençler hep kararlı. Düşün düşün boktur işin işin sonu bataklık. Elim tespih dışarıda, fazla gözlerim kısık. Burada mermiler patlar, kurtarmaz seni kasın. Tutar elimi silah, tutar düşmanlar yası. Alır gece sonunda, ters kelepçeyi basıp koştururlar yorulmam, anlatsam anlamazsın.